Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası ile Kıbrıs Türk Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Derneği, İlköğretime bağlı okullarda psikolojik danışman ve rehberlik hizmetlerini sunacak okul psikolojik danışman kadrosu talebiyle Eğitim Bakanlığı önünde ortak basın açıklaması yaptı.
Ve sınıflarda toplumun insanlarımızın bilinçlendirilmesi ve
Sendika ve dernek üyeleri ellerinde pankartlarla bakanlık önünde toplandı.
davranış değişikliğine kavuşması için geliyoruz.
Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Şener Elcil, ülkede daha nitelikli eğitim verilmesi için sürekli olarak mücadele ettiklerini belirterek, toplumun daha iyi bir yaşama ve refaha kavuşmasının tüm sivil toplum örgütlerinin amacı olduğunu söyledi.
O açıdan da e, okullarımızdaki yaşanan sorunları değerlendirip alana göre bu eğitim sürecindeki aşma
Okullarda yaşanan sorunları aşmaya yönelik hizmet verecek danışmanlık ve rehberlik alanında uzmanlaşmış personele ihtiyaç olduğunu vurgulayan Elcil, bu hizmetlerin orta eğitimde yetersiz düzeyde verilmeye çalışılırken ilk öğretimde bu hizmetin hiç verilmediğini söyledi.
Bunlar öğretmenlerimiz öğretmen talebini Eğitim danışman personel diye yine bunlar da öğretmen bir de e, rehberlik psikolojik danışmanlık alanında uzmanlaşan arkadaşlarımıza
Şener Elcil bu alanda kadro açılmazken dışarıda dört yüz ellinin üzerinde psikolojik danışmanlık mezunu işsiz genç olduğunu belirtti.
orta öğretimde
Ülkede yeterince mezun olduğuna işaret eden Elcil, bu kişiler işsizken Türkiye'den bu alanda hizmet vermeye yönelik kişilerin getirilmesinin sakıncalarını anlattı.
gerekli çalışılırken ilk öğretimde bu hizmet hiç yok. Kadro açılmamaktadır. Dışarıda elinin üzerinde rehberlik psikolojik danışmanlık.
Elcil'in ardından Kıbrıs Türk Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Derneği Başkanı Yağmur Çerkez hazırlanan bildiriyi okudu.
Kadar da görüşme yapılan tüm siyasi makamlar bizimle fikir birliğinde olduğunu olsa da bugüne kadar bu bağlamda hiçbir adım atılmadı.
Bildiride Kıbrıs Türk Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Derneği'nin uzun yıllardan beri ilkokullarda rehberlik hizmetlerinin sistemli bir yapı içinde sunulmasının gerekliliği ve önemi konusunda Eğitim Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, ilgili daire müdürlükleri ve Öğretmenler Sendikası ile görüşmeler yaptığı ve öneriler sunduğu belirtildi.
Akademik kazanımlarının desteklenmesi ve sosyal gelişimlerinin sağlanması öğretmenlerin hemen kişilerin en çok önemli olan aile desteği ve eğitimlerinin sunulmasını sağlamak.
Her ne kadar da görüşme yapılan tüm siyasi makamlar bizimle fikir birliğinde olduğunu belirtmiş olsa da bugüne kadar bu bağlamda hiçbir adım atılmamıştır denilen açıklamada rehberlik hizmetlerinin ilkokullarda yapılmasına acilen ihtiyaç duyulduğu vurgulandı.
Yaşanılan sorunların kökten çözülmesi, çözülmesi ve daha sonraki yıllarda sunulan iyilerin verimliliğini artırmak için rehberlik hizmetlerinin ilkokullarda yapılanmasına acilen ihtiyaç duyulmaktadır.